Evet arkadaşlar. Bugün bu konuya bir açıklık getiriyoruz. Ben o kişi değilim. <laughs> Video bir buçuk milyon falan izlendi ve bin dört yüz tane falan yorum geldi ve bin tanesi yorumun bununla aynı olabilir yani. O kadar çok yazdınız ki. İşte Zeynep'e benziyorsun. Zaten o da yelme. Temu'dan aldığım Zeynep eve gelen falan fistan, böyle komik şeyler var. O telefonum çaldı, yarım kaldı. O kadar çok yazdınız ki. Dolayısıyla ben de merak ettim. O kişiyi tanımıyordum. Daha önce birkaç tane çok küçük küçük yorumlar gelmişti birkaç videoma daha böyle ama hani o zaman o kadar çok yoktu ve merak etmemiştim. Girdim baktım sayfasına. Hatta birisi şey yazmış. Bence kardeşine daha çok benziyor yazmış ve videoları izledikten sonra dedim ki olabilir mi? Ben sizin kardeşiniz olabilir miyim? <laughs> Biraz benziyoruz yani. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Yok benzemiyoruz işte bilmem falan demeyeceğim. Gerçekten biraz benziyoruz. Yani gözlerimiz benziyor galiba en çok. Belki gülüşümüz benziyor Zeynep'le. O yüzden merakımdan girdim baktım ve bu mesajlara da cevap vermek istedim. Çünkü çok fazla gelmeye başladı. Hala da gelmeye devam ettiği için cevap vermek istedim. Ben o değilim. Ama o da çok tatlı bir kız. Hatta bence enerjimiz de çok benziyor. Ben inanılmaz hiperaktif bir insanımdır. Çok neşeli işte falan filan, neyse anladınız. Onun da çoğu videosu öyle. İnanılmaz gülüyor, inanılmaz eğleniyor kardeşiyle vesaire. Ya benim de bir kardeşim olsa emin olun aynı şekilde eğlenir ve aynı şekilde mutlu olurdum. O yüzden benzettiğiniz kişi de çok tatlı birisi olduğu için bu durum beni çok mutlu etti. Belki o da videomu görürse diye buradan onu da öpmek istiyorum.